Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte çöplük oyunu oynuyoruz. Bu arada internet açılmadı hala.
Sen oyna. Sen oynamışsın.
Bu kim?
Sen oynamışsın.
Oynamamışım. Sen kimsin? Bu kim? Bu kim? Lan git. Bu kim?
Ne?
Böyle bir insan. Sen kimsin? Ha, kaybolacak atlı tabii ki de, evet. Ay sen git. Böyle bir oyun arkadaşlar. Aa, bu bildim oyunu. Seni gidi seni. Aa. Oo, kimden?
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, bu arada telefonu bozuldu. Bakın arkadaşlar, bunun çakması vardı. O birini ipten taşıyordum.
O oyunu ben oynamıştım. Çok proydum.
Ben de ben de diğer hesabımda.
üç yüz K gücüm var.
İşte onun çakması. Burada petler var ve yo, orada da petler var mıydı?
Var idi.
Vardı. Ama burada böyle bak, çok güzel.
İçecekler de. On değil.
Arkadaşlar size hatırlatma yapalım yine. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Artık demeyelim. Arkadaşlar sıkılar.
Diyeceğim ben.
Gör, şey yapıştırarak ne diyorlar İsmail?
Az yine de yapıştırıyorum, koyuyorum, yine de söylüyorum ki bilirsiniz. Hem böyle diyorum hem de öyle de güzel oluyor. Bu arada şuradaki gücünü nereden topluyorum ben? E, siz bilirsiniz.
Git arkaya, en arkada.
Ana arkası oynamışsın mı?
De.
Aa, sen oynamışsın o zaman. Aa, çak var, çak var.
Ben oynamamışım.
Sen o zaman çoktan.
Aslında biliyorum. Oyunu görmüşüm.
Çak var mı? Çevir. Hmm, döndü, dönüşünüz var.
Döndürebilirsin.
Ha, bir yüz elli güç.
Bizim arkadaşlar yüz elli beğeni atıyorlar.
Uy. <clears throat> yüz elli beğenim. yüz elli beğenim. Pet açacağım ben. Uy, oo, buradakiler çok biraz paha. Pahalı. yirmi güce. Neden bunlar pahalaştı? Arkadaşlar bunlar neden pahalaştı? Pahalaştı?
Adam
<clears throat> Oh, bak. Oha, çok çabuk taşıdım. Bakın o zaman ben bundan çoklu çoklu götürsem yine de koşuyorum.
Kardeşim.
Oo efendim. Bu arada arkadaşlar yine mi konuşuyor yine? O yüzden yine taşıyorum, tamam.
Ne ya?
Yok bunlar yok. Tamam, bunu taşıyalım, taşıyalım doğrudan.
Arkadaşlar bu şeyler oluyor ha. Çamaşır makinesi.
Evet.
Onun içerisinden bir ne çıkmıştı?
Ne?
yirmi lira.
yirmi kuruş mu?
Rus.
Gidiver.
Benim ben
Tamam şunu Hayda, istediğim şey yok. Şak yok şimdi. İki tane iki tane taşıyalım arkadaşlarımız.
Hayır.
Dördüncü sezonun seviye yükseldi. iki yüz elli güç düştü. Bizde de yüz elli bir güç var. Şimdi gidiyoruz idman etmeye. Spor etmeye.
İdman yok.
Spor işte. Tamam, burada ikiz ikiz. Tamam, bu güçleri de hmm, spor. Allah belanı vermesin senin. Senin Allah belanı vermesin kar.
Şimdi geçebilirsin.
Tamam, Allah sen belanı. Rezil ettin beni, rezil. Rezil etti beni. Piç. iki yüz elli güç, dört gücüm çatmıyor. Hadi. Aa, bu taşımalı vardı. İpte bağlıyordum, taşıyordum. Ben sanki bildim ki öyle taşıyacağız onu. Sen demek ya. Taşıyorum.
Bir dakika.
Hadi. Hadi. Ya tamam, bir tanesi taşıyamıyorum.
Kardeşim bir tane dayandırsana.
Sen gel, ben bekliyorumdur.
Benim de.
Hadi sen gelsin ben. Tamam, bunu götür. Bunu götürme koyuyor musun? Tamam, gidelim, yine koyduk. Ve geldik. Burada güçlerim bir şey mi var? Ay, yine lezzet yiyor beni. Buna ayaklar. Şuna pete bak. Piç. Evet, evet'e bastım ha. Bu adam elinde bir şey. Aa, benim aklıma fikir geldi bak. Şurada yavaş yavaş mı gidiyor bak. Bam. Çabuk gittim. Ve yine harita. Karlı harita. Sporumuzu yapalım yine. Ya arkadaşlar spor yapmak olmuyor. Amına kodum. Bir dakika arkadaşlar, geliyor. Geldik arkadaşlar. Şimdi burada bu ne? Ne yapıyorsun lan? Bu ne? dört yüz on altı gücü.
Tabak.
Gidebilmiyor.
Tabak.
Tabağa bile para bilmiyor. Zorla. Lan böyle bir şey mi? Ana! üç yüz elli su hop. Bu şey oyununa benziyor. Pet Simulator.
Arkadaşlar. Ben okula gidiyorum.
Git.
İkinci sınıfa bizimki çok biliyorsun.
Ne, kötü mü?
Deli.
Deli. Ne geri zekalı.
Birisi, birisi koşuyor. Birisi bir daha, bir daha ne diyorlar? Ve değiyorlar.
Ne, bizim sınıfı
Yıkılıyorlar ve boz
bizimkini görsen biz dördüncü katta arkadaşlar, bunlar birinci.
yere.
Dördüncü kata çıka çıka ölüyoruz, üstü gelsin. Ha burada koşma koşma. Lan koşsam ne olacak, koşmasam ne olacak? Sana ne ben koşuyorumsa?
Arkadaşlar bizimkiler okulda şey. Öğretmen bu elli kuruş getirmiş, elli T L getirmiş.
Bu ne? dört yüz.
Ondan sonra ondan sonra bizi öğretmenimize süper şarjlı Edgar geliyor.
Bir pro o, o zaman biz.
Ultisi. Aa!
My God, ne yapıyorum? Beşinci sezon sezon üçlerini iyi idare ederiz. Lan! Memphis! Bu da gıda gıda o abi
Ana ne evet var burada?
Ha? Tabii ki yine de koşmuyoruz. Bunu biraz çabuk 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 gücümüzü yığdık. Bakalım beş yüz otuz bir gücümü pet açalım. beş Allah şu an benim petime benziyor. Tamam. dört yüz on altı güç. Tamam, taşıyoruz, gidiyoruz. Da gıda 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 o abi beni de bulsana.
Arkadaşlar bizim bir tane arkadaşlar benim bir tane öğretmenim var böyle. Bir şeyi sevdiğince bir gülüyor işte.
Yanlış değil mu?
E,
Hayır, İngilizcem yoksa hmm, kam, yani laptop dersi diyorum ben ona.
info in informatik neydi?
Ben laptop dersi diyorum ona.
Var ne?
Bu ne lan? Bu ne lan kadın? Bu ne lan adam?
Ne?
Lan nereye gittim?
Arkadaşlar biz gitmiştik kompüter laptop.
Televiz televizyonda bir şey yok. Evet.
Kimse Freddy oynamıştı.
Aa bize üf, arkadaşlar bize internetleri gitmişti.
Buna o
Işıklar yani. Öğretmenimiz dedi ki yani kam laptop dediğimiz için şarj, şarjı da vardı diye istediğimizi yapabiliyorduk. Onu, o yüzden de geldik. Kimse Freddy oynadı. Ben araba oyunu oynadım. Sen kız neden öyle yapıyorsun? Ben yine böyle yapıyorum. Neyse böyle böyle gittik işte. yedi yüz kırk bir güç.
orada bir tanesi hem şey de var.
Oo, kız taşları da yaşıyor taşları.
Televizyon.
Bu arada dört yüz dört yüz. Bakalım taşıyabileceğim ikisini. Hayır.
Arkadaşlar.
Orada televizyonda projektör orada yansıtıyor.
Arkadaşlar bizim sınıfımızda tam tersinde de var.
Ne? Ben sana görmüştüm. Orada o evet, arkadaşlar televizyon var içeride.
Televizyon. Ama istemiyor.
O çünkü laptop dersinde ihtiyacın oluyor.
O yapmıyor. Biz gidiyoruz. İkinci kata. Üçü de
İki, iki, ikinci katta.
üçüncü kat.
Siz kızlar tuvaleti mi yanındasınız yoksa hmm, erkekler tuvaletinin yanında mı? O ne?
Dördüncü orta sınıf.
O, ooo, süper şanslı üstü bir üstü bir.
Dördüncü.
Bu ne lan, korktum. Bu ne? Püf!
Senin benim mikrofon şeyi.
Ha, mikrofonum mu?
<laughs>
Ah şükür be adam insan amalı. Of erkek. Bak burada nasıl yapıyor? Ne oldu?
Gücün yok. Gücün yok.
Aa, burada güçlerle işliyor.
Böyle yapıyorsun.
Dur. Neden yapamıyorum? Aa. Gücüm mü çatmıyor?
Böyle yapıyorsun.
Ay senin gidi fındık kralını çıkarak.
Yani sen iki saat onu çeviriyorsun.
Bir mikrofon, <clears throat> mikrofon şeyini versin paketini.
İki saat onu çeviriyorsun. Adam arabadan kaza yapıyor. Kimse adam ne oluyor, ne oluyor?
Kaç dakika olmuş? on beş. Bu arada bu videomuz on yedi dakika olacaktır.
Ne diyor?
üç dakika çabuk bitecek.
Neden?
Bilmiyorum mırta. Bu arada ben pet açmıyorum. Gelin bir pet açalım pet.
Arkadaşlar, siz neden yorum yazmıyorsunuz?
Burada çok pahalı. Valla izleme baya çok. İzleme geliyor.
Beğeniyor mu yazıyorsunuz? Sor. Birisi yazmış.
Short videolarına yorum geliyor arada bir.
Arkadaşlar,
Ama ama iki K beşte açıyoruz.
arkadaşlar, benim TikTok hesabım var.
Oo. Altın maymun.
Orada
İyi idare ederiz altın maymun. İki tane pet.
arkadaşlar, benim TikTok hesabım var. Orada kimse benim yorum yazmıştı.
Şunların hepsini taşıyabilir miyim?
Diyeyim ki Üzüm kardeşime yorum yazmıştı TikTok'ta.
Oy.
Üzüm kardeş. Ona bir
Herkese merhaba. Ben sizinle birlikte. Uuu, beş K. Orada da beş K. Orada kaç K? dört K. Ben buradan pet açmanın yerine gelip buradan beş dört K mıydı? Aa, cihazı çiçime.
da di ga di ga di ga di ga a am
Pet açacağım. Sonra gücüm çoğalacak işte. Gücüm çoğaldan sonra ne diyeyim o hmm, güç, gücüm çoğalacak işte gideceğim.
kutuları şey taşıyacak.
Ha. sekiz yüz yetmiş bir güç, dokuz yüz dokuz, dokuz yüz dokuz gücü hiçbir şey yaparamıyorum.
Bu da
dört yüz dört yüz kayıp aparabiliyorum ikisini. Evet aparıyorum. İki tane tepsi yaparıyoruz.
ben güzel bundan zengin olmak istiyorum.
Bu ne lan?
Aa.
Oo, burada rabbit falan da parmak oluyor. Burada ne varmış? Şöyle Robux'u şöyle var.
Dik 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 kusuyum mu?
Koş.
Abi sesini azaltalım. Reklam.
Da gide o abi beni de bulsana.
Reklam çıkarken sesini açalım. Döndürme çalıyor. Güzel olacak.
Sesi gelecek mi asas?
Bence reklam. Oldu.
Biraz çok al, biraz çok al. O ne lan? Bu ne lan? Pohunduk ne? Oy.
Arkamı dönüyorum. <laughs> Arkamda da var. Lan.
Uf.
<laughs> Lan önümde de var.
Lan amel güç.
<laughs> Demir.
Bir K gücümüz var ve şuna parabiliyoruz basitlikle.
Lan bu ne?
Ne korkunçmuş lan bu.
<laughs>
Lan mavi oldu. Lan.
O ne uzaylı?
Arkadaş sesi geliyor mu?
Gidiyoruz. Evet.
Biraz çoğal çoğal ses gelmez. İnşallah geliyordur.
Ben bas salıyorum. Evet. Düz diyorsun. Sen de sen öldür. Lan ne?
Lan kız gitsene.
Lan bu kim? Mavi. Mavi.
Lan kaptı şimdi girecek ona. <laughs> Aslında arkadaşlar ben Roblox videosu çekecektim. Ya ben Roblox çekeceğim. O abi beni de bulsana.
Lan Merfex bunlar. Merfex.
Evet.
Yüz Merfex.
Tamam, bunu içine taşımaya çalışsam.
Lan bu ne?
Taşıyoruz. Bu ne? Korkunç. Çok korkunç. Aa, buradakini taşıyoruz taşı.
Kardeşim.
Efendim.
Benim skuterim olacak. İkimiz video çekelim mi? Çekelim.
Hmm, dur fikirleşeyim. Telefonu nereye sabitleyebilirim? İşimiz o.
Ee, ben arkada tutarım.
Yok, yüzümüz görünecek o zaman.
Senin arkan görünecek.
Yok, böyle yapabilir.
Tamam şimdi bir şey yapalım.
Yok yok, sen skuter hali biliyor mu alacak? Böyle yapabiliriz. Ben çok hmm, içkot alabilirim. Yani bant işte alabilirim.
Tamam.
Bantla telefonumu skuterımı yapıştırabilir ve gezebiliriz. Ama sen benim arkamda çünkü yüzün falan görünebilir. Ya da ben dönünce çabuk yüzünü çevirmelisin. Çünkü yüzün görünebilir.
Hadi ben o ne diyorlar?
Ay sen kız.
Başka ne var?
Lan kıza yer kalmadı. Kız orada yapsın.
Lan bunu kızayım ne olur.
Koş koş ama bundan sonra koşmuyorsun. on bir saniye.
Tamam. O birisi neydi? Onu.
Tamam, yok yok, birine koş. Birine koş.
Tamam onu buna.
Tamam koş.
Sesini azaltalım biraz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben sporunu yapsana. Bu ne müzik?
Uy! Bu ne müzik? Lan sen de sporunu yap bitirsene.
Hayır. O bir seni kaçayım ne olur. Bak.
Yok.
Aklınca.
Yok.
Ne olur.
Yok dedim sana.
Ne olur.
iki K güç istiyor sana kardeş, nasıl hızlı koşuyorsun?
Ne olur. Bitirecek.
Sana ne?
Kaçtım.
Yok tamam. Sonra ama sonra koşmuyorsun. Biz taşıdık mı? Evet taşıdık. Için taşıyabilir miyiz? Taşıyabilir. Hayır lan.
Adam ne güzel.
Tamam. Siz videomuzu bitirelim o zaman arkadaşlar. Bu arada ben hiç konuşmadım. Oğlum bu ne lo? Memphis. Bu da gide gide ne o?
Ay şey hesabı.
Ne? Ama benim bu arada altı çivi bizim Brookhaven'a yeni gelen güncelleme var ya.
Üç Şey, asker.
E, yeni askere dokuz yüz seksen iki görüntüleme gelmiş. üç hafta önce paylaşmıştım. on altı dakika olmuş. Siz ne yapmışsınız lan?
Arkadaşlar ama olmuyor geçti.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye. Black please.